Benim adım Ali Aras. E, tabii ki de ben İstanbul'da doğdum, Trabzonluyum. Çok seviyorum dersleri, okuma yazmayı. İşte o yeme, yemek kendi yiyemiyor ama o da konuşamıyor ama kendi gülebiliyor, gıh diyebiliyor. O ilk doğduğunda insanlar ona gülmüş koca kafalı diye. Şimdi artık öğrendiler. Annem demiş, e, o artık gülebiliyor. Koca kafalı olmasına gerek yok. Farklı gelişenlerini de severiz biz. Farklı gelişenlere iyi davranalım. Onlar gülebiliyor, gülümseyebiliyor. Sakın onlara farklı farklı davranmayın. Ona gülmeyin. Farklı gelişiyor bu koca kafalı. Öyle demeyin. Kimsenin bacağı olmuyor, kimsenin kolu olmuyor. Onlara da iyi davranmalıyız.